Şimdi arkadaşlar biz bu boruyu toplayacağız. Babam uçta bekliyor. Çek kızım diyor. Annemle kayınvalidem diplerini toplamaya başladılar bu sefer.
Baksana maşallah, hem de başına bak başına annem.
Kapkara olmuş.
Ne güzel ona.
Anne bu tam satımlık anne bu.
Tam vallahi satımlık.
Hakikaten kocaman kocaman.
Birinci hem. Birinci şey bu.
Bunları toplasaydık ya madem böyle.
Maşallah. Ha?
Bunları toplayalım böyle. Ha?
Topla mı canım? Topla bir toplasak olur.
Bakayım.
Yeter. Ekin eken bakalım da biz ekin ektiğimizde gene bunlardan asılır.
Az tuttuğu için. Az da değil. Çok bayağı çok. Güzel olmuş bunlar. Kocaman kocaman anne.
Gene asılacaksın bunlar. Bir de erigip gelecek de bana.
Şimdi biz şimdi şu borular toplayacağız arkadaşlar. Damlama borularını.
Var mı orada bir şey getirme bir şey
Burasının arası da sürülecek. Temizleyelim. Şöyle. Bu arada kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bazen daldırı veriyorum. Şöyle. Babam oturdu beni bekliyor. Neyse. Geliyorum baba.
Asıl.
Nereye asılacağım baba?
Bütün yani bu.
O tarafa mı? Ucu nerede bunun? Ha, bu yengeminmiş.
Şu bağladıklarıma şurada çizdiklerimi ha bu oluyor mu? Onu da kenara asılacağım.
Bunları al bizimkini.
Hangini?
Şöyle kenara.
Çıkardın sen hepsini.
Bunlar bağlıdır. Bağlılar çıkmaz. Geliyor mu?
Nereye bağlı anne?
Zeytinle endeğini çizdim yalnız.
Ama dursun kızım, dursun bırak.
O şey.
Baba çiğner diyor, dikkat etmez.
Onu çizerek geçeceğim ki.
Hı?
Yok.
Şunu da endenler asılı.
Kalsın mı burada?
Kara borum. O dursun dursun anam onu.
Ama çiğner, dikkat etmez.
Elleme, dursun bırak.
Tanır be.
Azıcık yolu gösterelim abi. Kıpırdama mı?
Ama burayı bir daha kazamayan anam ben her zaman yok.
Ha?
Azıcık şöyle
Nasıl?
Azıcık ha
çekelim mi?
Şöyle alalım da sonra
oraya asılın işte görüktü.
Hani görüksün.
çekiverir.
Şimdi dikkat etmez onu.
Ha orası olur, orası olur anam.
Ondan diyorum.
Ben öyle çizerek geldim, onu çizerek gelmişim
Gel baba.
Yine sonra alıveririz.
bak.
Aha, aynen. Oh.
Tamam.
Tamam baba, böyle kalsın.
Tamam.
Şöyle bak onları çizdim öyle dibine koy.
Bunları böyle çekeceğiz mi şimdi?
Çekiştirdim ama.
Gelir mi böyle çeksem?
Çek çek.
Çek gelecek.
Ha boş zaten onlar içi ya. Hadi bakayım. Böyle gidelim mi?
Aha ben burada çekeyim geldirim. Dur.
Tamam. Gel. Ya da sen şurayı düzelt, ben çektireyim yanına. Ha baba. Dur bak sen burayı düzgün koyarsın gene.
Yürü yürü düzgün fark etmez hadi.
Haydi yere götür.
Dur dur acele etme. Yavaş yavaş.
Bizimkilerin altına dayak dayamalıyız. Bu göçeceğin yere nasıl tutalım? Ne olur mu sen
Devretmesi kıpırdıyor zaten.
Aha.
Vallahi onlara dayak dayayalım Osman. Burayı zaten
Yola çıkmasın.
Nereye?
çağırıyor.
Dur. Kaldır.
Ne yaptın baba? Uzadı gitti mi? E bağlıyor bunlar arası.
İşte bağlı olanları keseceğim.
Gelme evde. Asıl yerine gelme.
Bunu kesmemişsin herhalde ana.
Bağlı da orayı çevirmiş. Bağlı herhalde vermez.
Dur, dur bekle.
Aslanım.
Uyuyor mu kızım?
Dur. Şimdi. Heh. Hadi kızım.
Baba bunlar hep iple bağlanmış.
Doğrudur. Ana bağlamış bunları hep.
<laughs>
Bunda da yok galiba.
Sen asıl bakalım kızım.
Yok. Şunları güzel değil mi?
Önden nereden geçmez?
Çevirdi mi?
Bunlar ne oluyor?
Dur oğlum.
Bağlı mı? Bunu ne bileyim ben.
Ana nasıl yetinci kırılacak onu diyen al onları mecbur.
Şunu ayırdın mı anne sen?
Vallahi gördüğüm ay bu tarafa ayırdım, yanında varsa var.
Geliyor mu? Geliyor ya.
Bu tarafa ayırdım. Bu bana not tutmuş kalmış ya. Damlamalar.
Anne bağlı bir yer var bunun.
Asıl bakın hanginde var acaba? Geldi mi asıldığında?
Gelmedi.
Ot tutmuş yani. Hiç yok.
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
O zaman da ayrı ayrı durdular ya damlama. Zaten bunlar hep yanlış oldu zannediyorum. Yeri yerine etmedi ki. Allah Allah, bu da işimiş lan o ne?
He.
Bu da işimiş ya.
İş olma mı canım?
Gel onu.
He?
Ben sana oturayım yani.
Yengemin yanından götür.
Yok. Fark etmez yenge ya.
Ha?
Gel.
Ben dedim, hepsini çekmedik, zeytinden uğraşmadık.
Bir yere oldu ya.
Bana gelirse bu taraftan götür.
He.
Hepsini çekersen gelirse böyle götüreceğim.
Burada iki tane zavallı zeytin var. Birer sandık var. Yere inecek, kırılacak onlar.
Aynen.
Evvel onları toplan böyle.
Ben toplayacaksak topla. Tamam bitti baba.
Ha ha.
Şu kısa boru ne bunun dibinde?
O dursun gayrı.
Burada da var mı bu büyük ağaçlar mı?
Götüreyim işte, ben götüreyim ya.
Onlar dursun gayrı. Onlar zarar olmaz ki.
Ha. Ama hakikaten ya. Ne güzel bunun başı böyle.
Vallahi bayağı işim şeyi, bayağı yordu. Bir de onları bağladıydık ki.
Tam kızıl. Şimdi boruları topladık. Anacığım da zeytinlerini görünce kıyamadı. <laughs> Yıkılacak bunlar dedi. Dayak dikecek herhalde. Bunlar kaç senelik anne?
Bu sene üçüncü mü dördüncü mü oluyor hanım? Herhalde dördüncü.
4 yıllık.
4 yıllık ama maşallah bu sene de olan tutmuş.
Vallahi hakikaten öyle olmuş.
Tutmuş maşallah.
<laughs>
Bu ne? Dördüncü sene bu.
Ama burası kızıllı. Bazıları çok güzel. Bazıları kızıllı.
Kıyaya gelecek ya o şey derler toplamalı. Orada göçecek var anam, ağacı köklenecek. Yatmış yere.
Şeyde mi? Şurada ileride değil mi?
Ta öte başta yere yatmış zavallı.
Gidelim bakayım oraya.
Bir de yanlarda var. Ende de öyle bak.
Bu da öyle. Maşallah yıkıp durun.
Hepsi aynı. Bunları toplayırsak olacak da.
Arkadaşlar böyle dikeceğinizde birazcık büyük alırsanız zeytini 3 yılda bu şekil zeytin veriyor. Bakın. Bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Bakın.
Ben
Şu cinsi de çok güzelmiş herhalde. Biraz da bakımdan gidiyor. Bunun samrasını, gübresini, her şeyini tam tekmil veriyor annem gibi küçük diye. Yazın da güzel suladılar. Şöyle baksanıza. Bayağı var yani başında. Hem şöyle göklü, çakırlı. Tam dilmelik bunlar şimdi. Bazıları ermiş. Kapkara. 3 yıllık zeytin diyor annem bunları. Ben unutuveriyorum hemen. Şurada bir tanesi yıkılıyor diyor. Hah, bakın. Bakın. Dayanamamış. Bir de şurası hep sakızlıktı. Eşim kesti oraları. Kesince belki yukarıya gider. Çünkü biraz da ağaçtan kaçmış bu tarafa. Ama bu taraf ağır geldiği için şöyle altına dayak dikecek annem. Dayak dikmesi lazım. Maşallah. Gerçekten annemin maşallah çektiği kadar var. Bazıları ufaklı, bazıları büyük. Geçen yıl annemle beraber çapaladıydık biz bunu. Ellerim de battı. Boruları çektik ya. Baksanıza. Baba zeytinlere iyi bakmışsın ha.
Aha.
Zeytinlere iyi bakmışsın.
İyi mantar mı kızım? İyi mantara benziyor. Aldım dem.
Bilmiyorum baba da.
Altı kırmızıysa
Değil. Bakayım. Değil baba. Değil.
ak bakayım.
İyi mantar mı? Dur. Şöyle.
Kırmızı iyi olması lazım.
Bu iyi midir?
Ak olsa iyi olmuyor da.
Ben üstü beyaz, altı pembe olursa iyi diyorum ama bunu bilmiyorum.
Ben bak işte. Vallahi güvenilmiyor kızım.
Bunu bilemedim.
Güvenilmiyor.
Ama gerçekten güzel tutmuş baba ağaçları.
Güzel güzel.
İyi bakmışsın.
Güzel bakarım yavrum ben.
İyi bakmışsın belli. Ama beraber çapaladık şimdi, biz de baktık o kadarcık.
Tabii canım tabii.
Bir kere de olsa çapaladık yani.
Aynen kızım. Gençlere daha güzel şöyle büyür bunlar.
Baksana baba şuna. Şu eğilmiş ya.
Aha.
Oncaz yıkılmış.
Ya o şeyler yaptı onu. Sakızlıklar yapıyor. İlle meyillendiriyor.
İri iri değil mi? İrili.
Böyle kuruldu mu alıyor arasını.
Bunlar bir de ufak olduğu için babam daha iyi bakıyor. Biraz daha ilgileniyor gari içinde.
Bunlar kaç yaşında acaba?
Annem 3 senelik dedi ya.
Doğrudur.
3 yıllık ama birazcık fidanını büyük aldıydınız değil mi? Onun farkı var.
Hı hı. Fidanın iyisini al dedik.
Yani iyisini azıcık iri. Çok aşırı da iri değildi.
Tabii canım.
Ama bakımdan yani.
Bak Ramazan şey almış. Hüseyin gelmiş orada, vallahi ben almam onu. Bedava verse almam.
Küçüktür onlar baba seneye.
Küçük ya, kazık ya.
Ya seneye bakarsa iyi olur o da. İlla ki bakım nere varsa bakım. Temizliyor galiba.
Hakan bakardı. Hakan ne yaptı çocuk?
Temizliyor galiba bu. <laughs> Neyse bakalım. Şöyle arkadaşlar. Sizlerle beraber borularımızı çekiverdik şöyle. Burasını sürebilirsek süreceğiz. Hani temiz olsun ağaçların arası diyor babam. Bakımlı olsun diyor. Bunlar da iri zeytin, hani büyük zeytin ağacı büyük ama bu küçük zeytinleri yalnız toplaman, ben de toplayacağım. Ta ileriden gördüm de geldim, bu ne diye bilemedim. Farklı bir şey. Bilemedim arkadaşlar. <laughs> Bilen var mı acaba? Bilemedim. Neyse. Şurada da var bak. Allah Allah. Ne ki bu, yenecek bir şey değil kesin. Aslında çok güzel de otumuz var tarlada. Şöyle yeşilliğimiz. Şu kuş otlarımız olsun, turp otlarımız hepsi burada çok güzel ama yapacak bir şey yok galiba. Ağaçların arası temiz olsun diye sürmesi gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.